Tatlıyı hiç tüketmemeli miyiz? Yoksa hayatımızda yani haftada bir olsa işte yiyebilirsiniz der misiniz?
Vücut şekeri bulmak zorundadır. Nereden bulacak? Tatlıyla su içilmez. Bağırsak florasını bozar. Bize yağları kötü dediler ve kötü olarak zihinde bıraktılar. Yağı yemeyi öğrenin.
Hmm.
Yağla barışın. Etin en yanlış kullanım şekli salatanın üzerine et koymaktır.
Efendim Aslı Bilger Kutludağ'la Hayata Dair programımıza hoş geldiniz. Her hafta farklı bir konu ve konukla karşınızda oluyoruz. Bu hafta da yine çok önemli, çok değerli bir konuğumuz var. Doktor Eyyüp Yılmaz. Onu siz aslında diğer lakabıyla tanıyorsunuz. Doktor Fit olarak tanıyorsunuz. Bu hafta sağ olsun bizi kırmadı ve konuğumuz oldu. Tabii hemen özellikle sağlıklı yaşamın sırlarını konuşacağız. Neler yemeliyiz, neler içmeliyiz? Bu soruların cevaplarını kendisinden alacağız ve bu videoyu artık bitirdiğimizde hepimiz sağlıklı beslenmenin formüllerini kendisinden almış olacağız. Hemen hocama dönüyorum. Öncelikle hoş geldiniz hocam. Teşekkürler kabul ettiğiniz için.
Canım, ben de teşekkür ediyorum. Bu genç bir kanalda bizi misafir ettiğiniz için. Sağ olun.
Çok sağ olun efendim, çok teşekkürler. Ben hemen sizin bir sözünüzle başlamak istiyorum hocam. E, siz diyorsunuz ki vücut e, kirlenmeden yaşlanmaz, temizlenmeden de gençleşmez diyorsunuz. E, çok güzel, kulağa da güzel geliyor efendim. E, ne demek yani nasıl biz e, kirletiyoruz vücudumuzu, yaşlandırıyoruz? Nasıl gençleştirmemiz lazım, nasıl temizlememiz lazım vücudumuzu?
Hmm. Hmm. Kitap yazalım.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Sorunun cevabı efendim kitap.
Programın sonunda bu kararı vereceğiz yani. Evet.
Evet.
Ee, bir kere insan nasıl kirlenir sorusunun cevabında bir bilgi var. O bilgiyi alalım ve sonrasında bunun üzerine yürüyelim. İnsan yediklerinin oluşturduğu atıklarla yaşlanıyor. Bir gıda yiyor ve gıdaların yaşlandırıcı gücü sınıflandırılabiliyor. Bir karbonhidrat da yediğinde bir atık ürüyor, laktik asit diyorsunuz. Yağ yediğinde bir atık ürüyor, buna kötü asitler diyorsunuz. Protein yediğinde ürik asitler oluşturuyorsunuz, üreler oluşturuyorsunuz. Dikkat ettiniz mi? Hepsinin sonunda bir asit lakabı görüyorsunuz. Yani bir asitleşme var demek.
Hı hı.
Yaşlanmak demek ki bir asitleşme ile ilişkilidir.
Yani ben bu bedeni asitleştiriyorum sorusunun yanıtı ne olmalı? Alkalileştirmeliyim. Yanıtını bulursunuz değil mi?
Tam tersi.
Dolayısıyla insan asidik yüklerle kirlenmiş oldu. Alkali beslenme metotlarıyla da bu atıkları temizleyebilme şansını bulur. Bir önce öyle bakalım. Fakat böyle detaylar var. Ben çok böyle sağlıklı beslenen insanlar gördüm. Çok alkali beslenen insanlar gördüm. Fakat bedenleri buz gibiydi.
Hmm. Başka faktörler de mi etki ediyor?
Şimdi bir beden buz gibi ise, elleri üşüyor, ayakları üşüyorsa biliyorum ki cildi de kurumaya başlamıştır.
Hı hı.
Çünkü insan bedeni bir şirket misali çalışır.
Hı.
Yani parası yok elektrik faturasını ödemeye, gidiyor efendim falan yerde yatırım yapmaya. Gülersiniz yani. Senin hele bir önce temel giderlerini karşıla. Vücudun enerjisi kalmamış ayaklarını ısıtmaya, o gidecek efendim, söylemeyeyim şimdi. Yani
Hepimiz anladık hocam. <laughs>
anlaşıldı mı bilmiyorum ama <laughs> yani böyle bir bedenin yaşamsal temel aktivitelerini yapmakta zorlanacağını unutmayın.
Hmm.
Yani
Sağlıklı o zaman beslensek de yine de dediğiniz gibi bir manzara ortaya çıkabiliyor.
zaten bu problemlerin bu problemlerin çoğu sağlıklı beslenme çabası gösterenlerde oluyor.
Hmm.
Yani beden soğukluğunun büyük maruziyetini yaşayanlar genelde sağlıklı beslenme uğruna sürekli yeşilliklerle, sürekli daha çok su içmekle, daha fazla sirkeli su, daha fazla limonlu su çabaları onların aleyhine dönüyor.
Hmm. Nerede yanlış yapıyorlar peki?
Fizyoloji elindeki sermayeyi bir kere çok mekanik, yani belirli bir sistematikle yönetir.
Hı hı.
Yani sen aslında ben şey derim, yağ depoları bir ülkedeki madene benzer. Bir ülkedeki madeni kullanırsan sana zenginlik olur. Kullanamazsan orada yük olmaz da.
Hmm.
Yani bedende yük oluyor ama.
Kalır, değerlendiremez.
Değerlendirilememiş bir e, alan kalıyor. Ben insan bedeninde bu yağları yakabilmek için unutulan bir faktörü hatırlatmak istiyorum. Soğuk bir bedene kan dolaşımı olmaz.
Hmm.
Kan dolaşımı olmayan bir alandan da sondaj yapılamaz. Yani petrol çekilemez. Çünkü oraya sen hayat verecek damar yollarını kapamışsın.
Hmm.
Sistemin tıkalı olduğu noktayı nereden anlıyorsun? Soğukluğundan.
Eskiler demiş, kan giden yere can gider. Kan,
Peki her üşüyen şüphelensin mi kendinden?
her üşüyen devamının olacağını bilsin. Bunun devamı var.
Hı hı. Hı hı.
Bir insanın ayaklarını ısıtamıyorsa, ellerini ısıtamıyorsa cildinin kuruluğuna doğru gider. Saçlarının dökülmesine doğru gider.
Hı hı.
Tırnaklarının kırılmasına doğru gider. Halen uyanamamışsa da cinsel isteksizliğe doğru gider.
Hı hı hı.
Daha da uyanamamışsa artık doğurganlık bozulur ve doğurganlık özelliğini yitirir.
Hı hı.
Bu daha çok sağlıklı beslenme çabasındaki kişilere de oluyor.
Hı.
Çünkü bir insan enerji üretim santralleri çok su içildiği zaman dinlenmeye geçiyor. Soğutuyor vücudu.
Hı.
Bir vücudun enerji santralleri çok salata yediğin zaman dinlenmeye geçiyor. Soğutuyor orayı. Dolayısıyla birim zamanda üretebildiği enerjiyi aşağı çekiyor.
O zaman her şeyin azı karar, değil mi efendim?
Önce azı karar,
Çoğu zarar. Yani su içmeyin demek istemiyorsunuz burada. Değil mi yani?
tabii ki, tabii ki yani böyle, böylesi davranışlarınıza dikkat edin diyorum.
Su içmekten bahsediyorsunuz. Su içmeyin demiyorsunuz ama çok içmeyin diyorsunuz.
Eğer vücudunuz çok soğumuşsa vücudu ısıtacak davranışları öğrenmeye çalışın.
Nasıl yapacağız hocam?
Bu konuda yapabileceğiniz çok net bir şeyler var.
Hı hı.
Basit. Yani daha yağı yemeyi öğrenin.
Hı.
Yağla barışın. Yağları ikiye ayırın. Öldürücü, toksik, yaşlandırıcı yağlar. Gençleştirici yağlar. Bize yağları kötü dediler ve kötü olarak zihinde bıraktılar.
Hı hı.
Oysa insan fizyolojisinin bütün hücresel yapısı yağın koruma kalkanı içindedir. Bütün hücrelerin yağ korumasındadır. Eğer bu yağ güçlü bir antioksidanla bütünleştirilebilseydi, senin tüm hücrelerinin güvenlik alanı koca bir sağlıklı hale dönüşürdü. Gel sana bugün gece yediğin gıdanın hücreye verebileceği hasarı durduran bir tarif vereyim. Al sana longevity.
Buyurun hocam. Buyurun hocam. Dinliyoruz size.
Bir mor sos kullan. Ne yedin? Makarna yedin.
Ne demek mor sos hocam?
Anlatacağım.
Hemen. <laughs>
Ne yedin? Et yedin.
Evet.
Izgara yedin. Balık yedin. Bakın. Kendilerince çok sağlıklı yediklerini sanan dostlar. Atık yüküyle yaşlanıyorsanız atığın yapabileceği hasarı önlemeyi başarmalısınız.
Sen sağlıklı gıda bile yesen atık üretiyorsun.
Hı hı.
Eğer sağlıksız yersen iki gol yiyorsun. Sağlıklı yesen yine bir gol bekliyor seni. Kalecin olmalı. İyi bir kaleciye sahip olmanın adı iyi bir antioksidan olmalı.
Hı hı.
Ben hep diyorum ki ya kuru fasulyenin yanına soğan yiyen bir adam kuru fasulyenin yapacağı atığı temizler.
Hı.
Basit. Çok basit.
Aslında hepsi hocam atalarımızdan gelmiş. Biz sadece unutuyoruz ya da e, hatırlamak istemiyoruz ya da vaktimiz olmuyor. Hızlı yiyeceklere yöneliyoruz.
Hepsi hepsi atalarımızdan gelmiş mi bilemem.
Şu, bu örneği verince aklıma aynen bu örneği verince hani aklıma geldi hocam.
Gelenler iyi. Gel, gelenler iyi. Ama gelenleri de değerlendirelim ama gelecek nesillere de biz de bir ata olalım, onlara da güzel şeyler bırakalım.
Hı hı hı.
Kırmızı pancar sosundan bahsedeyim sana. Bir kavanoz kadar kırmızı pancarı yaparsanız buzdolabında üç ay geçse bile bozulmaz. Çünkü sadece sirke, sarımsak, limon, zeytinyağı, kırmızı pancar, ceviz, tahinden oluşuyor. Bu ürünlerin hangisi bozulur?
Bunların hepsini karıştırıp bir kavanozda bekletecek miyiz?
Bir kavanoz koyuyorsun. Evet. Bir avuç kadar sarımsak.
Tamam.
Ee, bir yarım bardak kadar limon suyu, bir bardak kadar zeytinyağı, bir bardak kadar sirke ve kırmızı pancar e, yarım kilo kadar ve üzerine e, en azından yüz elli iki yüz gram kadar tahin, e, bir yüz gram ceviz ve bunları yaptığınız zaman güzel bir robottan, güzel bir vortex'ten geçirirsen, güçlü bir vortex şart burada.
Hı hı. Hı hı.
Yani ucuz e, olan vortex'ler burada yanıyor. Çünkü bunu bir tabii krema kıvamına getirebilmek için çok güçlü bir şey gerekecek burada.
Hı. Tabii sağlam olması lazım. <laughs> Evet. Hı hı.
Bunu zenginleştirmek için başka şeyler yapabilirsiniz. Biraz keten tohumu katabilirsiniz. Birazcık acı kakule koyabilirsiniz. Acı karanfil koyabilirsiniz.
Hı hı.
Bunlar ekstra zenginleştiricidir. Çok az portakal kabuğu koyabilirsiniz. Aromasını değiştirebilirsiniz. Greyfurt kabuğu koyabilirsiniz çok az miktarda. Aromasını değiştirebilirsiniz. Tüm bunlar longevity'nin gerçeği ve bedeni kirlenmeden gelecek yıllara taşımanın minik minik adımlarıdır.
Peki efendim, bunu hazırladık. Dediğiniz gibi robottan geçirdik. E, ne kadar tüketeceğiz?
Bu bir akşam yemeğinde bir kaşık bile yense sabaha kadar yediğin etin damarlara yapabileceği hasarı, yediğin şekerin yapabileceği hasarı durduran bir sostur.
Tamam. Her gün yiyebilir miyiz?
Her gün yiyebilirsin desem de e, İnsanın fıtratına aykırıdır.
Hiçbir zararı da yok.
Üç gün, beş gün sonra sıkılırsın. O yüzden özlemeyi bekle, seçeneklerini artır, farklı bir şey.
Haftada bir iki bile olsa değil mi?
Mesela bir gün mor yaptın, ertesi gün yeşil yap.
Yeterli.
Aynısının brokolili, dereotlu, maydanozlu yeşilini yap.
Hı hı.
Ama diğerleri aynı. Yine sirke, yine limon, yine sarımsak, yine ceviz, yine tahin.
Hı hı. Yağlara tekrar dönmek istiyorum. Siz dediniz ki kötü yağlar var, iyi yağlar var dediniz. Bizi hep dediniz e, yıllardır bu yağlardan uzak tuttular. Kötü yağlar size göre nedir, iyi yağlar nedir ve nasıl tüketeceğiz?
Yani çörek otu yağı mükemmel bir yağdır. Vaktinde ve zamanda kullanılırsa,
Hemen söyleyin, ne zaman vakti ve zamanı?
o tansiyonunuzun düştüğü bir zaman diliminde, öğleden sonra haftanın belirli günlerinde enerjinizi yükseltmek için kullanılacak bir ilaç gücünde bir yağdır.
Hmm.
Sürekli kullanılırsa hasar verir.
Hmm.
Bir diğeri aspir yağıdır. Aspir yağı bir termojenik yağdır. Termojenik diyoruz. Yani vücudu ısıtıcı özelliği üst sırada bir yağdır.
Hı hı.
Bir bu var, bir de susam yağı var. Susam var. İkisi de güçlü bir termojeniktir.
Hı hı.
Karvakol yağı da iyi bir termojeniktir ancak karvakol yağı kapsülle alınabilir. Yani direkt yenilemez.
Hı hı hı.
Onu tok karnına yemeklerle birlikte aldığın zaman bağırsaktaki birçok bakterinin hizalanmasının dengelenmesine de katkı sunar.
Ne güzel.
Dolayısıyla termojenik yağlar vücudu ısıtır.
Hı hı.
Ama soğuk pres bir yağ olursa içindeki fenolik zenginlikten de yararlanılır.
Hı.
Gidip rafine edilmiş alırsan da oradaki zenginlikten de mahrum kalırsın ve bahsettiğim kötü yağa dönüşür.
Hı hı.
Zeytinyağı da öyledir. Zeytinyağı eğer ki soğanı karamelize etmişsen o bir kötü yağ olmuştur. Eğer sen soğanı onu suyla birlikte az su, bakın bir iki yarım çay kaşığı, çeyrek çay kaşığı, pardon çay kaşığı diyorum, çeyrek çay bardağı kadar su koyup o şekilde buğulama yapmışsan o zaman yağın ısısı ne olur?
Hı hı.
yüz dereceyi geçemeyeceği için çok fazla oksitlenme olmaz.
Zeytinyağını özellikle nasıl kullanmamızı tavsiye ediyorsunuz?
Zeytinyağının kullanım şekli iki şekilde yapın. Birincisi, yemeklerinizi pişirirken gıdanın içindeki fenolik bileşikleri çözsün diye hafif ısıl işlem oradaki çözünmeyi artırdığından kullanın. Ancak dediğim teknikle yapın. Yani soğanı yapıyorsanız aslında o fenolik bileşiği çözmek için sadece zeytinyağına ihtiyacımız yok. Burada tereyağını da kullanmak son derece akıllıcadır.
Hı hı.
Kullanılabilir. Tereyağı da e, bu konuda güçlü bir yağdır.
Hı hı.
Ve ısıl işlemlerde tereyağının gördüğü zarar dikkate alınmaz. Çok dikkate alınmaz. Yani orada e, tereyağı daha çok ter, e, enerjisel sistemde kullanılır. Zeytinyağı ise daha çok metabolizmanın e, mühendislik görevlerini üstlenir. Yani daha fazla hücre zarında görev alır. Daha fazla hormonal sistemde görev alır. Çünkü tereyağı kısa zincirli bir yağ asitken zeytinyağı uzun zincirli bir yağ asitidir.
Hmm.
Dolayısıyla buradaki e, farklılığı da dikkate aldığımız zaman zeytinyağını daha dikkatli davranmak. Tereyağını da yaktıkları zaman zincir yapısı da deforme oluyor. İçindeki enzimler de yok oluyor.
Hmm, anladım hocam. Çok fazla yakmayacağız, ısıtmayacağız.
Yakmamak.
Aynen öyle.
Yani bütün derdimiz aslında burada özetle oksidasyondur.
İsterseniz zeytinyağından bahsettiniz, tereyağından bahsettiniz. E, sebzelere, meyvelere geçelim. Onlar için neler diyorsunuz? Yani sürekli sebze mi tüketelim, bakliyat araya koyalım mı? E, bir taraftan et ekleyelim mi? Çoğunlukla sağlıklı beslenmeye çalışanlar tamamen sebze tüketiyorlar bazen. İşte meyveyi de yememeye çalışıyorlar. E, neler söylemek istersiniz hocam? Yani hepsinden azar azar öğünlerimizde olmalı mı?
Ben bunları ne zaman yiyeceğim? Ne şekilde yiyeceğim? Doğrusu hangisi? Her tahıl yenir mi? Bu soruların cevabını bulabilmektir hekimlik.
Hı hı hı.
Ben insan fizyolojisinde helal kılınmış, insana sunulmuş bu gıdaların hiçbirini ama hiçbirini yasaklayacak makamda değilim.
Hı hı.
O benim işim değil. Benim işim kime ne lazım? Kim neyi kullansın, kim neyi kullanmasın.
Evet.
Kalkmış bedeni soğumuş bir insana yoğurdu azalt demektir benim görevim. Sana yoğurt gitmez. Nemi artmış, kilosu artmış, vücudu nemlenmiş bu insana yoğurt yedikçe kilosu artar. Tahıl ne zaman yenir? Yazın ortasında kalkıp da kuru fasulyeyi yersen onun enerjisiyle boğulursun.
Hmm. Daha çok kış yemeği değil mi?
Kışın ortasında karpuz da yersen onunla da soğursun.
Hı hı. Hemen ben hocam diğer sorularıma geçmek istiyorum. Özellikle et tüketiminde yanında neyle tüketelim? Yani normal işte bir yere gittiğimizde dışarıda tüketiyorsak eğer yanında mutlaka bir patates oluyor, bir lavaş oluyor. Bunlarla tüketmek sağlıklı mı? Eti sağlıksız hale mi getiriyor? Ya da bir Türk milleti olarak bir alışkanlığımız var, etin üzerine hemen çay içmek. Bir yere gittiğimizde restoranda. Bunun da hep zararlı olduğu söylenir. Neler söylemek istersiniz efendim?
Etin en yanlış kullanım şekli salatanın üzerine et koymaktır. Salatanın üzerine balık koymak. Yani balıklı,
Salata yardımcı olur derler ama tüketilmesine, sindirilmesine.
bakın Aslı Hanım, eğer siz midenin nasıl çalıştığını bilseydiniz buradaki hatayı hemen görürdünüz. Mide asidi güçlendirildiği zaman eti hazmeden bir organdır.
Salatayı çok yediğinde asit oluşturabilme kapasiteniz ne olursa olsun o salata onu nötrler. Alkali beslenmenin diğer adı salata değil miydi?
Hı. Hı hı.
Yani salatanın hepsi alkali. Yani yüzde doksanı alkali.
Hı hı.
Dolayısıyla sen o salatayla aslında ne yapmış oldun? Midenin alkalileşmesine sebebiyet vermiş oldun.
Hı.
Eti neyle sindirecek şimdi? Et nasıl sindirilecek? Haz olmadı. Hazm olmayan balık, peynir, et ne iş yapar? Tavuk ne iş yapar?
Hiçbir işe yaramıyor diyorsunuz.
Bitti. Çok önemli bir iş yapacak. Ne yapacak biliyor musun?
Evet.
Alerjik hastalıkları patlatacak.
Hı.
Alerjik hastalıkların artışına sebebiyet verecek. Eğer bir insan salatayla birlikte çok davranış haline getirirse, hep et et yerse, o adam üç beş ay içerisinde lüzumsuz alerjik reaksiyonlar gösterir.
Hı.
Çünkü sindirilememiş proteinler bağırsaktan geçiş yapmaya başlar ve bu da otoimmün hastalıklar yapar. Bu bir M S atağı olabilir, bu bir romatoid artrit atağı olabilir.
O kadar ciddi.
Bu bir, yani buna benzer hastalıklara sebebiyet veren antikorlar üretir. Bu antikorlar organlardaki fonksiyonları bozarak değişik hastalık risklerinin oluşumuna sebebiyet verir. Bunun yanına etin hazmını güçlendiren bir şey yapmalısınız. Az salata yenir, salata yenmez değil, az yenir. üç beş kaşığı geçmemek şartıyla salata yenir.
Hı hı.
İkincisi, daha fazla mide asidini ne salgılar? Sirke, limon, şalgam, kambo çayı. Bunlar da mide asidini güçlendirir.
Hı.
Bunlarla desteklemek gerekir. Üçüncüsü, midenin asidini en iyi salgılatan acı biberdir.
Hı.
Güzel yapar. Dolayısıyla hazma güç verir. Kimyondur, hazma güç verir. Meyandır, hazma güç verir. Bunların tercih edilmesi, bir karakol kapsülü içmek mesela, o da hazma çok güç verir.
Hı hı.
Bu metodoloji öğrenenler kan değerlerini yükseltirler. Yemekten sonra çay içmek kelime olarak, evet, demirin emilimini artır, e, demirin emilimini düşüreceği bilgisi doğru. Ancak tek bir damla limon sıkmak bunu durdurur.
Hı hı. Hmm, o zaman diyorsunuz ki çay içmemek değil, aynen limonlu çay içmek.
Yani çay içmeye keyfine mani değil. Limonlu çay içmeniz gerekiyor.
Hı hı hı.
Çay limon katmak gerekiyor ama foşta limon sıkmaktan bahsetmiyorum. İki, bir damla yetiyor.
Az. Hı hı.
Buradaki söz konusu olan tanin maddesinin demirin yükseltgenmesini engellemesinden bahsedilir.
Peki hocam, e, siz kalori e, saymanın da yanlış olduğunu söylüyorsunuz. Burada oraya geçmek istiyorum. E, kalori sayarak e, beslenilmez mi? Yani kalori, kalori hesaplamasını yapmayalım mı?
Yani aslanım dürüst olalım.
Aslında anlatmak istediğim şey kalori hesaplanmaz değil. Tabii ki bir kalorinin hesabı gerekiyor.
Hı hı.
Konu şu. İnsanı psikopata çeviren hesaplamalardan çıkın.
Hı.
Kalori hesaplamalarından daha önemli, daha öncelikli bir konu var diyorum. Aldığın kalorinin değerliliğini hesapla. Ne kadar değerli bir kalori alıyorsun.
Hı.
Bir insan fizyolojisinde yani sen kavrulmuş bir çerezden aldığın kaloriyle kavrulmamış bir çerezden aldığın kalori aynı.
Hı hı.
Kalori hesabıyla baktığın zaman ben bin kalorilik besleniyorum, kavrulmuş çerezlerle besleniyorum. Bak ne kadar yani kavrulmuş olduğunu söylemezsen sen otoriteye, doktoruna e çok iyi de, o çok iyi yani bir kalori maşallah falan der sana. E bunun kavrulmuş çerezle yapıldığını söylediğinde, bana söylediğinde zehirleniyorsun derim.
Hı.
Yani bakış açısı. Senin yediğin gıdanın kalori hesabından daha önemlisi biyoaktivitesi önemli. Hücre içindeki oksitlenmeyi durdurabilecek her besin kalorisi yüksek de olsa benim için çok kıymetlidir. Buna örnek ver dediğinde kesinlikle soğuk pres, her türlü yağ, soğuk pres birçok yağ hatta diyorum ki kesinlikle evet kalorisi yüksek ama vereceği hizmet büyüktür.
Ben de onu diyecektim. Tam örnek var mı hocam? Hı hı. Peki hocam şekerle ilgili ne diyorsunuz? Yani tatlı yemeği çok seven bir milletiz. Çok güzel de tatlılarımız var. Baklava başta olmak üzere. Tel kadayıfından işte aklıma gelmediği, e, aklıma gelmeyen birçok tatlımız var. E, ne diyorsunuz? Yani şekeri hiç kullanmamalı mıyız? Tatlıyı hiç tüketmemeli miyiz? Yoksa hayatımızda e, yani haftada bir olsa işte yiyebilirsiniz der misiniz? Ya da dediğiniz gibi şekerin de doğru kullanma yöntemi var mı?
Şekerin de doğru kullanılma yöntemi var. Şekerin kaynağı da çok önemli.
Hı hı.
Bugün tıp literatüründe karaciğer yağlanmasından sorumlu tutulmuş şekerin adı fruktoz şurubudur. Glukoz şurubudur.
Hı hı.
Bu çay şekeri değildir. Çay şekeri değil konu. Evet, çay şekerini dengelemediğin zaman oksidasyon yapar. Hücreyi yaşlandırır. Dengelenmiş bir şeker kolajen yıkılımını durdurur.
Nasıl yapacağız hocam?
Sen longevity'nin peşinde dolanacaksın. Ancak şekersiz besleneceksin. Sen bir şey anlamamışsın. Sen fizyolojiyi anlamamışsın. Fizyolojinin nasıl çalıştığını bilmiyor, ezbere bir bilginin peşindesin. Kafanı duvarlara vurup döneceksin. Vücut şekeri bulmak zorunda dedim. Nereden bulacak? Bulacağı yer.
Senin kolajenin. Kolajen. Para verip aldığın kolajen.
Kol- kolajen gidince ne oluyor efendim?
Kolajen gidip glukoneogenez yolu ile glukoza çevriliyor.
Hı hı.
Glukoz gidip yağın yanması için karnitin kinaz enzimiyle devreye giriyor. Ne oldu? Ben ne anladım bu longevity'den? Yani longevity demek şekersiz beslenmektir diyenlerin fizyolojiden anladıkları bir halt yok.
Değil. Hı hı.
Çok özel bir baklava da yenir. İçindeki gerçek problem rafine edilmiş undur orada. Şekerinde de bir problem olmuyor. Ama bazı tatlıcıların glukoz şurubu kullandıklarını biliyoruz. Bunlardan uzak. Yani bunları bulmak ve ilan etmek gerekiyor. Ya da üretici dürüst olup söylemek zorunda. Ama söylemiyorlar.
Hı hı.
Ben size ipucunu söyleyeyim. Aşırı üstü parlak tatlılardan uzak durun.
Hmm.
Bu.
Ona dikkat edeceğiz.
Böyle sıra dışı bakın. Aşırı parlak, parmağınızı değdiğiniz zaman o baklavanın üzerindeki yaprak kalkıyor.
Hmm, yapışacak.
Yapış, işte o yapışıyorsa o baklava yenmez.
Yapışıyor. Glukoz olduğunda yapışıyor.
Dengelemeyi öğren. Neyle dengeleyeceksin? Kaymakla dengele.
Hmm.
Fındıkla dengele. Ben baklavacıdan diyorum ki elli gram kadar bana fıstık tartıp parası neyse ödeyeceğim. Baklavamın yanına koyar mısın? Bak oradaki baklavanın yapabileceği lif eksiğini tamamlıyorum.
Hmm.
Ekşi bir nar suyu iç. Bak dengeler. Yani bir kivi ye. Dengeler. Tüm bunlar birer seçenek olarak sunulmalıdır insanlara.
Hmm. Bazı tatlıcılar böyle süt getirirler efendim. O dengeler mi? Ya da ayran da aslında için derler.
Dengeler. E, süt dengeler, ayran dengelemez.
Hmm.
Süt şöyle dengeler. Oradaki süt doğru bir süt olmak şartıyla dengeler. Ayran kullanılan suyun içindeki bakterilerin getireceği riskten dolayı şekeri kullanırsa dispeptik şikayetler yapar, bağırsak problemleri yapar. Tatlıyla su içilmez.
Hı hı.
Suyun içindeki bakteriler tatlıdan beslenir, bağırsak florasını bozar.
Oo, peki hocam. Bunu da öğrenmiş olduk.
Artı su şekerin kana geçişini hızlandırarak glisemik indeksini aşırı yükseltir ve kan şeker düzeyini yönetilemez hale getirir.
O zaman tatlı yiyorsak su içmiyoruz.
Ve tatlı denince sadece akla baklava gelmiş olmasını da reddediyorum. Tatlı denince, tatlı denince lütfen akla kabak tatlısı gelsin, ayva tatlısı gelsin ve fitella gelsin.
Tabii ki sütlü tatlarımız var. Fitella ne hocam?
Fitella ne hocam? Fitella
Sizin galiba bir tarifiniz.
e, Lezzefitte restorantında yaptığımız bir tatlıdır.
Evet.
E, Yuşa Tepesi'nde biliyorsun e, Böyle bir çalışma başlattık.
Hayırlı olsun hocam. Hayırlı.
Ee, orada keçi boynuzu tozu, kavrulmamış tahin ve doğru bir süt ya da badem sütü ve beraberinde ceviz, fındık, badem ve aromasını artırmak için bazen portakal kabuğu, bazen limon kabuğu, bazen greyfurt kabuğu aromasını değiştirmek için ve bunları robottan geçiriyoruz. Bazen böyle bir tel çikolata koyduğumuz oluyor. Her zaman olmasa da tada e, kıvam verebilsin diye.
Hı hı.
Bütün bunları güçlü bir robottan geçirdiğiniz zaman elde tam bir sarelle kıvamı elde edildiğine kadar parlaması için biraz zeytinyağı koyuyoruz. Yüksek polifenollü bir zeytinyağı koyarsanız tadı daha da böyle e, değişik bir yere geçer. E, biz Ecocert sertifikalı bir zeytinyağı kullanıyoruz burada. Mükemmel. Asitlik düzeyi sıfır nokta iki olan bir yağ. Onu minik böyle parlatıyor. Bildiğin çikolata aynı. Yani çocuk alıp yese yani hakikaten çok farklı.
Hmm, gibi oluyor. Anlayamaz.
Yani farklı bir çikolata diyor. Ama bakın oradaki kavrulmamış tahinle kemiklerini güçlendirir, eklem bölgelerini yağlandırır, enerjisini yükseltir. Keçi boynuzu tozu ne iş yapar biliyor musun orada? Kakao tozu da kullanıyoruz bu arada.
Tamam hocam.
Keçi boynuzu tozu B on iki vitamin düzeyinin yükselmesi için kullanıyoruz.
Hmm.
Oradaki greyfurt ve limon kabuklarını niye kullanıyoruz? Oradaki B on iki vitaminin emilimini de hızlandırıyor.
Hmm, bir de o var. O zaman e, çocuğu aynen e, çikolata seven anneler özellikle e, bu tarifi evde uygulayabilirler.
Yani bu da bir tatlı. Bu fitellayı evde yapsınlar.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Daha çok sorulacak soru var ama sizin de zamanınız yok. E, çok teşekkür ederiz yine de bize zamanınızı ayırdığınız için. E, çok sağ olun. Dediğiniz gibi başlıklar konuş konuş bitmez. En iyisi e, sizin videolarınızı daha sık izlemeleri seyircilerimizin ve bir taraftan da kitaplarınızı okumaları. Çok teşekkürler tekrar. Çok sağ olun. Efendim bu haftaki konuğumuz Doktor Eyüp Yılmaz'dı ve bize gerçekten çok güzel şeyler anlattı yine. Kendisinden birçok bilgiyi aldık bu videoda. Umarım sizler de sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir ve siz de yararlı bilgiler almışsınızdır. Özellikle eğer sormak istediğiniz hocama sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben sonra kendisine ileteceğim o soruları, cevapları da tekrar paylaşırız. Çok teşekkürler bizi izleyip zaman ayırdığınız için. Bir dahaki haftaya başka bir konuğumuzla, başka bir konuyla karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın efendim.